Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomla tekrardan e, uzun bir süre sonra e, daha doğrusu karşınızdayım. E, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Umarım her şey iyidir. Keyifler güzeldir. Mutlu bir gün geçirmiş ve ardından bu videoyu izliyorsunuzdur.
Helal olsun ulan.
Şimdi arkadaşlarım bu videonun konusu birazcık paket açılımı gibi bir şey olacak. E, yani herhangi bir gameplay falan çekmeyi düşünmüyorum. Uzun bir süredir zaten gameplay gelmiyordu ama ya çekeceğim. Çekeceğim. Yani her an video çekmeye fırsatım olmuyor maalesef. Ama çekeceğim zaten. Bir aydır falan da video çekmiyorum. Bir ayın ardından size böyle bir güzel bir video bırakıyorum. Şimdi abicim olayımız ne? Olayımız e, şu ki oyuna bir premium sandık geldi. Ve ben de bundan tam yüz kırk altı tane var. Tamamen beleşe buradan bir tane şey alacağız. Yükseltebiliriz. Silah alacağız. Şimdi e, bende M on altı deseni var mı? Yükseltilebilir yokmuş. Bu e, Royal Pass'tan gelmişti. Kendime güzel bir şey işte M on altı deseni al, almış olacağım. Şimdi abicim bak, beleşe yükseltilebilir silah alma taktiğidir bu. E, nasıl diye soracak olursanız burada e, girdiğinizde şurada hazineler kısmı var. Buradan en alta indiğinizde burada her gün yüz e, gümüş parçacığa premium alabiliyoruz. Bunu zaten e, şey premium sandıkların arası uzun olduğu için zaten bir sandıktan diğer sandık gelene kadar biriktirdiğimizde yüz yirmi tane falan buluyor. Yani şöyle şu an mesela ben bugün biriktirmeye başlasam bir sonraki sandığa kadar yüz yirmi tane birikmiş oluyor. Ya birikmese bile çok yakın bir şeyde birikir. O yüzden her, her premium geldiğinde böyle rahatlıkla yükseltilebilir silahı alabiliyorum. Taktik bu abi bak. Gümüş parçacıkla yükseltilebilir silah alıyoruz ama var ya çok mükemmel bir şey ya. Vallahi mükemmel bir şey. Şimdi abicim çok e, uzatmadan sandık açılımına geçiyorum. Bu arada açarken şu destansı setler de çıkarsa cidden karımıza, çünkü cidden güzel bir set bu. Şuna baksana ya, çok karizma bir şey. Şimdi abicim bir taneyle bence açılışımızı yapalım mı? Bence bir taneyle açılışımızı yapalım. Bir tane vurdum şöyle. Evet, beklediğimiz gibi. Şimdi onlu onlu devam edeceğim. Totalde on iki onlu basacağız. yüz yirmide şunu alacağız. Abi umarım bak umarım e, erkenden gelir de buraya gelince bize üç materyal verir. Biz de e, M dördümüzü full, e, fullleme diyorum. altıncı seviyeyi yükseltmiş oluruz. Öyle olursa çok tatlı olur bu arada. Şimdi ilk onlumu vuruyorum abicim. Bir şey çıkacak. Destansı set bekliyorum ama bize çıkmaz abi. Bizde yok o kadar. Evet, hiçbir şey. Gördüğümüz üzere. Bir on daha vuralım. Çok uzatmadan videoyu.
Bak bunda bir şey geldi abicim, hissediyorum. Artı beş verdi. O neymiş? Bu mu? Bu bende yok mu lan? Genç okul maton diyor. İyiymiş. Şimdi abicim bak bir taktik yapalım şöyle. Hızlı hızlı bir gir çık falan yapalım U C'ye. Hatta dur. Şöyle bir tane askeri basalım. Bir premium onlu vur. Şöyle açtığımda. Abi bak bu defa geldi set. Bak izleyin. Bu ne abi ya? Bu şeyden e, kupondan galiba hiçbir şey vermiyor. Şöyle bir kez daha bastım, vurdum. Ya yapma oyun ya. Vallahi var ya sen çok şey yapıyorsun ama ya. Bu hain ya. Evet bunu da açtığımda ilk elliden garanti bir paket almış oluyorum. Şöyle geçtim tam can yok. Şimdi buradan bir tane açacağım. Buradan bunu verirse ya bunu versin ya materyal versin. Ama ben şunu vermesini, M on altı vermesini daha çok istiyorum. Çünkü materyal yüz yirmiye gelince üç materyal beleşe verecek. Bismillah. Bu ne oğlum ya? Susturucu verdi. Ne yapayım ben abi? Kullanmıyorum açıkçası da öyle bir yükseltilebilir desenim olsun diye açıyorum şu an açıkçası. Şöyle. Bir kez daha. Yok abi yine hiçbir şey. Hiçbir şey. Bir yandan da gümüş parçacık da birikiyor hani bir sonraki premium sandık için. Onda da iyiyiz yani. Şöyle yetmiş bir oldu ve elimizdeki hiçbir şey. Bir daha bastım. Abi bir set falan hani sete atsa çok sevinirim şu an mesela. Yok abi hiçbir şey vermiyor ya. Bu kadar da yapma oyun ya. Yazıktır günahtır ya. Geldi sekiz verdi. A, FAMAS geldi. Ay yükseltilebilir değilmiş ki bu. Ama olsun, bende FAMAS deseni yoktu sanırsam. Neyse iyi. Onda da iyiyiz. Gümüş parçacıktan iyidir. Evet şu an e, onuncu onlumuzu vuruyoruz. Ve şu an tek karımız FAMAS. Yok. Yine hiçbir şey vermedi. Buradan açacağım. Abi lütfen M on altı ver ya. Lütfen ver ya. üç materyalimi alayım. Abi. Tamam. Sensin. Şöyle bir daha vurdum. Heh, hiçbir umudum. Son onlum. Vuruyorum abicim. Son onlu. Bastım son onluyu. Bir şey atmayacak. Biliyorum.
Yo, artı yirmi üç mü? Abi silah mı yirmi üç veriyormuş ya? Bu nasıl yirmi üç? Ben bu kadar fazla olduğunu bilmiyordum. Hani ben dedim silahın yanında bir şey de attı galiba dedim. Çünkü yirmi üç bilmiyorum fazla geldi. Neyse abicim. Şöyle baktığımda çok güzel demeyeceğim. Hiç güzel değil. Zaten kullanmıyorum da M on altı ama hani bir silahım olsun diye öyle aldım. Güzel olmuş oldu. Zaten bedava abi. Beleş. Bak taktiği deneyin bak. Çok sağlam bir taktik bu arada. Cidden işinize yarar. Aa dur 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 dur. Bak aklıma ne geldi şimdi. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şuradan bin sekiz yüze materyalim. Bak bu da benden size taktiktir ha. Şu, şu böyle yapsam. beş. Şu an M dördü bir tane daha şey olsa, materyal olsa fullüyorum. Tamam ya abi, buna da yaklaştık. Bu arada bu M dördü açtığım video da var. Hani o videodan bu yana bayağı bir geliştim. Fark, fark etmişsinizdir. Şu an M on altıda ben burada daha çok daha önce çok güzel silahlar gelmişti. Abi konuşamadım. Mesela ben şu sağ komutanını oradan almıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Sonra otomatikte M yedim var benim. Bak şu M yedi de premi-, premium'a gelmişti mesela. Hani gü-, bazen güzel silahlar geliyor abi bak. Gerçekten diyorum işinize yarar bu. Hani tamamen bedava. Ben hiç U C'ye yatırmazken bile yapıyordum o taktikleri. Cidden diyorum işinize yarar. Ee, şimdilik hepinize görüşürüz diyelim abi. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Biraz kısa bir video oldu ama öyle kısa tatlı bir paket açılımı oldu işte. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Bir oldu işte, güzel oldu. Böyle bir video oldu. Yakın zamanda da gameplay atmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlarım, hepinize mutluluklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.